Burada GCM-12 GDL Professional'ı görüyorsunuz. Yenilikçi kayar kollu gönye kesme makinesi. Taşıma ve çalışma tezgahı GTA-2500V Professional'la birlikte fabrikada veya şantiyede kullanım için ideal gönye kesme makinesidir. Entegre çift çizgili lazer ve güçlü 2000 Watt motorla optimum kesme etkinliği ve hassasiyet sunar bakım gerektirmeyen ve son derece sağlam kayar kola sahip yenilikçi kayma mekanizması yanında Top Precision Best for Wood testere bıçağı sürekli olarak sürtünmesiz ve hassas kesim sağlar. Böyle kesim görülmedi. Değişmeyen hassasiyetle son derece düzgün ve rahat. GCM 12 GDL Professional'la.